Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Bismillahi hayril esmâi, bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semî'ul alîm. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevlâ ve ni'men nasir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Esirgiyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey alemleri yoktan var eden, her şeye kadir olan, her şeye hakim olan Yüce Rabbimiz! Ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan, merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ım, bizi kapından boş çevirme. Allah'ım, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı Gaffar ismi hürmetine, Tevvab ismin hürmetine, kusurlarımızı, günahlarımızı bağışla, bizi katında tertemiz olan kullarından eyle. Ya Rabbel Alemin, bugünün sabahında ellerimizi açtık, sana niyaz ediyoruz. Dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle. Allah'ım, bugünü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde bize hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Bugün içinde ibadetlerimizi hakkıyla yerine getirmek hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kaza, bela ve musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, biz vereceğin her hayra muhtacız. Biz senin aciz kullarınız. Sen her şeyi yoktan var eden, kullarını görüp gözeten, nimetlerini verensin. Her şeye hakim olansın, her şeye kadir olansın Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla sana niyaz ediyoruz.
Allah'ım senden, katından vereceğin öyle bir rahmet istiyorum ki, onunla kalbime hidayet, işlerime nizam, dağınıklığıma tertip, içime kamil iman, dışıma ameli salih, amellerime temizlik ve ihlas ver. Rızana uygun istikameti ilham et, ülfet edeceğim dostumu lütfet ve beni her türlü kötülüklerden koru. Allah'ım bana öyle bir iman ver ki, öyle bir yakin ver ki artık bir daha küfür kalmasın. Öyle bir rahmet ver ki onunla dünya ve ahirette senin nazarında kıymetli olan bir mertebeye ulaşayım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı bu dua ile biz de sana dua ediyoruz. Allah'ım, Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi dinin İslam üzere sabit kıl. Ya Rabbel Alemin, senden her daim hayır, inayet ve bereket istiyoruz. Allah'ım, birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kasteden düşmanlarımızı kahru perişan eyle. Ya Rabbel Alemin, şu anda dünyada yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle. Direnen kardeşlerimize fetihler ihsan eyle, muzafferler ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle. Ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet olarak onun yaşadığı gibi yaşamayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir başka duasıyla sana niyaz ediyoruz. Allahümme inni es'elukel huda ve takva vel afafe vel gina. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu duanın sırrına hepimizi mazhar eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sen vedud olansın. Evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Şu anda ellerini açmış duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Hastalarımıza acil şifalar ihsan eyle. Şafi ismin hürmetine hayırlı acil şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize hayırlı, bol bereketli rızık kapıları ihsan eyle. Allah'ım, Verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Bizleri her türlü nankörlükten, isyana düşmekten, şeytanın ve nefsin vesvesesine uymaktan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak birbirimizin derdiyle dertlenen ve birbirimizin sıkıntısıyla dertlenip o sıkıntıyı gideren kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, her şeyi yoktan var edensin. Bir emrinle bütün kainatı, bütün mevcudatı yaratan sensin. Ey azim olan Allah'ım, yaptığımız bu duayı bütün peygamberlerin duası arasına katarak kabul eyle. Salih kulların duası arasına katarak bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle Allah'ım. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ya Rabbel Alemin, bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allahu Ekber, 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 Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddus. Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Ve anetil vucuhu lil hayyil kayyum. Ve innallâhe bikum lera'ufur rahim. İnnallâhe kâne tevvâben rahîmâ. İnnallâhe kâne gafûran rahîmâ. Fe innallâhe kâne afuven kadîrâ. İnnallâhe kâne semî'an basîrâ. İnnallâhe kâne alîmen hakîmâ. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. İnna fetahna leke fethan mubînâ. Ve yansuraka Allahu nasran azîzâ. İnne hizballâhi humul gâlibûn.
İnnallâhe huvel kaviyyul aziz. İnnallâhe huvel ganiyyul hamid. Hasbiyallahu la ilahe illa hu. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. La yahzunuhumul feza'ul ekber. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Velhamdülillahi Rabbil âlemin.